Ya bizim çocukları bir görsen Zehracığım, niye bu kadar acele ettiğimizi anlarsın değil mi Afet Hanım?
Evet efendim, bu projeniz Bahar'ı da beni de çok heyecanlandırdı.
Projenin detaylarını biliyorsunuz sanırım. İhtiyacı olan okulları tespit edip ya para yardımında bulunacağız ya da hafta sonları üniversite eğitim görevlileriyle birlikte ek dersler yapıyoruz.
Zehra Hanımcığım, galiba bu ek dersler bizi daha fazla ilgilendiriyor. Neticede okul müdürleri maddi kısmı hallederler de... Benim özellikle bu sene son sınıflarımın desteğe çok ihtiyacı var. Kötü bir yıl geçirdik. Bu üniversite sınavlarında başarı sıfır maalesef. İdarenin de hiçbir girişimi yok bu konuda. Özel ders alabilecek, dershanelere gidebilecek öğrenci sayısı o kadar az ki ancak birkaç tane. Bu yüzden bu proje bizim için çok büyük bir umut.
İnanın sizin kadar idealist öğretmenlerle karşılaştığımız zaman biz de çok mutlu oluyoruz. Ama tabii bazı prosedürlerimiz de var.
Ne gibi?
Birkaç okulla daha görüşme halindeyiz. Uzman ekiplerimiz bütün bu okulları gezecekler ve kararlarını verecekler.
Peki sakıncası yoksa neye göre karar vereceklerini öğrenebilir miyiz?
Öğrencilerin hafta sonları bu eğitim çalışmalarına katılmaya gönüllü olmaları önemli tabii.
Ay, bizim çocuklar kadar pırıl pırıl eğitime aç disiplinli çocuklar bulunmasına imkan yok. Yani o kadar bu işe hazır çocuklardır.
O zaman bu hafta içi okulunuza gelelim ve hem idari amirinizle de tanışalım hem de çocuklarınızı görelim.
Çok seviniriz. Zehra Hanım, daha fazla vaktinizi almayalım. Bir şeyi çok açık söyleyeyim. Eğer bizim okulu tercih etmeseniz de öyle gurur verici bir projeye imza atıyorsunuz ki size teşekkür ediyoruz. Efendim, sevindim.
Teşekkür ederim. Ben de.
Görüşmek üzere Bahar'cığım.
Görüşürüz.
Afet Hanım ben de çok heyecanlıyım. Ne diyorsunuz, sizce bizi seçerler mi?
Bahar'cığım, kabul etmek lazım ki bizimkiler afacan. Yani tamam ama yaşlarına veriyorum. Şimdi afacan oldukları için böyle bir fırsatı değerlendiremesinler mi?
Hiç.
Ayrıca biliyorsun geçen seneden ders almıştır bunlar. Değil mi? Daha akılcı, daha usturuplu davranacaklardır. Ben öyle inanıyorum. Bakalım Afet öğretmenlerini yanıltacaklar mı? Yürü. Yürü kızım yürü. Gel dur. Gördüm o gözünü benden saklamaya çalışma. Bana izahat vermeden bir adım atamazsın. Gel buraya.
Sanki anlatsam inanacaksın.
Sana ne, ben inanırım inanmam. Sen anlat bakayım. Eğer bir kavgaya karıştınsa seni dünyaya geldiğine pişman ederim. Bana söz verdin, unutma.
Abla aşk olsun, ne kavgası? Yenilerin sakarlığı işte.
Nasıl gelinlerin sakarlığı?
Ya şimdi bu yenilerden uzun boylu sarışın iri olan var ya.
İsmi lazım değil, Hulki. Beden dersinde basketbol oynarken pas vermeye çalıştı. Malum ayı yavrusunu severken öldürülmüş.
Yani pas vermeye çalıştı öyle mi?
Evet abla, pas vermeye çalıştı. Suratıma kasten atacak değil ya çocuk.
Yani senin yüzüne top geldi, sen olay çıkarmadın öyle mi?
Abla çocuk zaten sakar. Bir de ben niye olay çıkartayım? Zaten sakarlıkla vurmuş. Hadi biz binelim güvercinimize gidelim ablacığım.
Keramettin bunun altından bir şey çıkmayacak değil mi?
Aa, görüyorum ki kamuoyunun bana olan güveni iyiden iyiye zedelenmiş. Oğlum Pikaçu not al. Kamuoyuna tekrar güven aşılanacak. 2 ay sonra da hepatit ve grip aşıları tamamlanacak. <laughs>
Tamam hadi boş konuşma, bin arabaya. Eve gidelim pansuman yapalım ona.
Ah, ah,
Hı?
ah, ah. Abla bu üçüncü torba ya. Gözüm morarmasın diye hissizleştirip kör olacağım neredeyse. Çıkartayım artık bunu.
İyi tamam. Tamam ama git banyoda böyle su çarp. Biraz da merhem süreriz, daha fazla morarmaz o.
Tamam. Ah, ah görüyorum. Görüyorum Afet Güçverir, görüyorum.
Dalga geçme, sağlam gözünde yanındakine özeni verir sonra.
Ben hemen banyoya gidiyorum. Saygılar, sevgiler.
<laughs> Sevgiler, dalgacı Mahmut. Tamam ben bakıyorum.
İyi akşamlar Afet Hanım.
İyi akşamlar Ürperi Hanım. Hayırdır?
Ne o? Uğradığıma pek sevinmediniz galiba. Bu hayırdır falan gibi imaların amacı nedir?
Lafın gelişi öyle söylenir. Malumunuz genelde insanlar birbirlerine gidip gelecekleri zaman önceden bir telefon açarlar. Müsait misin diye. Sizde maşallah hiç böyle bir şey yok. Ben de her seferinde şaşırıyorum nedense.
Tabaklarınızı getirmiştim. Yokluğumda Metin Bey'e çok iyi bakmışsınız maşallah. Elinize sağlık, adam kilo almış. Yaz boyu başka işiniz yoktu herhalde.
Ha işim vardı ama komşularımla ilgilenecek kadar da vaktim vardı.
Belli zaten efendim. Mutfak işlerine olan hevesinizi görüp dedim gideyim Afet Hanım'ın bir kahvesini içeyim.
Ay bir
Orta şekerli olsun.
Tanrım sen niye sürekli beni bu kadınla deniyorsun? Ya ne dedi bu kadın bana? Yok. Ne yapıyorsun Afet? Yok kocasına iyi bakmış mıyım? Yok vaktim yok muymuş? Ay şimdi bir de bu kadınla uğraş ama.
Evde Metin'e ait tek bir şey bile yok. Delilleri iyi yok etmiş. Ama ben pes etmem. Mutlaka bir şey bulacağım. Ha? Afet Hanım'ın cep telefonu. Mutlaka Metin'den mesaj vardır.
Orta kahveniz hazır Ürperi Hanım. Pek sıcak yapmadım ki hani içip hemen gidesiniz diye aceleniz varsa. O cep telefonu benim telefonum değil mi?
Öyle mi? Ay ne güzel Afet Hanım, ne güzel. Ben yeni cep telefonu alacağım da sizin mesaj modeline bakayım dedim ben onun için.
Bakın Ürperi Hanım, kapıma geliyorsunuz, eşinize yemek yapmamla ilgili imada bulunuyorsunuz. Evimde cep telefonumu kurcalıyorsunuz. Benim görevim, komşuluk görevim eşinize sadece yemek yapmak. Peki bunun için ben niye suçlanıyorum? Benim niye sinirlerimi bozuyorsunuz?
Madem sordunuz söyleyeyim Afet Hanım. Kocamın peşini bırakın. Yani ben evde yokken maşallah 2 dakika bırakmamışsınız adamı. Korkarım biz barışmayalım diye 40 takla falan atmışsınızdır.
Derhal bu evden gidiyorsunuz. Hiç kimse benim evime gelip bana hakaret edemez, derhal gidiyorsunuz. Bir daha art niyetle kapıma gelirseniz olacaklardan sorumlu sizsiniz, bedelini ödersiniz, gidiyorsunuz.
Şimdi gidiyorum Afet Hanım. Ama bu işin peşini bırakmayacağım. Bırakmayacağım Afet Hanım.
Çattık ya. Çattık yani, kötü komşu insanı mal sahibi yapar, bu beni sinir sahibi yaptı. Demek evin yolunu gösteren biri bulundu. Kandili nerede söndürdünüz Keramettin Bey?
Dolaştım biraz.
Dolaşmışmış. Benim niye haberim yok?
Abla buralarda dolaştım biraz. Ya rüyaya gittim. Kavga ettik, o sinirle evden çıktım. O saatten beri dolaşıyorum. Rahatladın mı?
Çok rahatladım. Şu anda dünyanın en rahat ablası benim. Kardeşim bunalıma girmiş, kavga etmiş. Bundan daha rahat bir şey olabilir mi bir abla için?
Abla dalga geçme. Şaka kaldıracak halde değilim ben.
Senin tavrın şaka gibi. Kıza üniversiteyi kazandı diye kan kusturacağına sen de çalışıp kazansaydın üniversiteyi bugün bu durumda olmayacaktın.
Asıl mesele bu değil abla. Ben üniversite sınavında iyi puan alsam, yüksek hemşirelik okulunu kazansam 1500 kızın arasında okumazdım. Asıl mesele bu.
Peki zaten seni almazlardı ki oraya oğlum.
Ya neyse ne abla, örnek veriyorum.
Böyle örnek olmaz ki. Kötü bir örnek.
Ya benim kız arkadaşım 100 tane kazmayla aynı sınıfta. Sorduğumda da ben tek değilim, 9 kız daha var diyor. Aman yüreğime su serptin.
Madem seviyorsun ona güvenmeyi öğren. Moral vermeyi öğren. Yok 147 97 diye hesap yapma.
Abla sinirim bozuk, lütfen konuyu kapatalım.
Sen bilirsin. Yalnız şunu iyi bil ki kıskançlık karşısındakine değil kendisine güvenemeyen insanların yaşadığı bir sorundur. Onun için dön bir kendine bak, benim neyim eksik diye. İyi geceler.
Hadi güle güle git. Güle güle git. Çabuk git, çabuk gel kocacığım. Uğurlar olsun. Ay.
Metin'in hemen arkasından gittiklerine göre acaba dışarıda bir yerde buluşacak olmasınlar? Afet Kerem'i okula bırakacak. Ondan sonra bir yerden peşinden gidecek. Allah!
İbo. Demet. Yavrularım. Artık sizlerden başka bir yavrum daha var. Hem de gerçek bir yavru sahibiyim. <laughs> Baba olmak çok güzel şey. Ama bir o kadar da sorumluluğu var. Mesela daha çok para kazanmam lazım artık. Bezi var, sütü var, maması var, osu var, busu var, var oğlu var. Gel.
İyi günler Amil Bey. Efendim ben sizinle bir vakıf konusu hakkında görüşmek istiyordum.
Vakıf mı? Ne vakfıymış o?
Eğitime katkıda bulunmak isteyen bir vakıfla temas halindeyiz.
Nasıl katkıda bulunuyormuş eğitime?
Para ya da özel ders vererekten. Bunun için buraya gelecekler. Ben istedim ki daha önceden biz kararımızı verelim, bu tespitimizi söyleyelim.
Bizim tespitimiz belli. Tabii ki para.
Bence ders. Çünkü biliyorsunuz bu üniversite sınavlarında, son üniversite sınavlarında bizim okul çok fena çuvalladı. Öğretmen yetersizliği var. Bu çocuklar özel ders alamıyor, kursa gidemiyor. Ben onun için derim ki ders.
O zaman bırakalım vakıf karar versin Afet Hanım. Gelsinler okulumuzun halini görsünler, vakıf karar versin.
Bakın bakın arkadaşlar. Bunlar yarın bir gün olimpiyatın doping testinden kaçıp sakatım da derler.
Rahat ol be Ortega. Delikanlı adam vurduğu topa, kırdığı cama, atına, avradına, silahına sahip çıkan adamdır. Uyandırayım.
Aynen.
Aynen.
Vay be! Siz çok delikanlısınız ya.
Birader, akıllı takıl. Biz öyle delikanlılığımıza laf söyletmeyiz.
Ne yani? Biz de söyletmeyiz.
Öyle mi?
Bizim delikanlılığımızın üstünden kamyon mu geçti?
Konuşursan bir şeyler geçecek üstünden, uyandırayım.
Günaydın. Günaydın. Sağ ol. Oturun yerinize. Çocuklar, bugün derse başlamadan önce sizleri yakinen ilgilendirecek çok güzel müjdeli bir haberim var.
Nasıl yani? Sınıftan bazı öğrenciler başka sınıfa mı gidecek hocam?
Hoca camide. Herkes sene sonuna kadar bu sınıfta. Otur yerine. Dinle burayı. Çocuklar, bir vakıf bulduk. Bu vakıf ücretsiz, burs gibi üniversite hazırlık dersleri verecek. Fakat bunun olup olmaması sizin davranışlarınıza bağlı.
Nasıl bize bağlı öğretmenim?
Çünkü şimdi onlar gelecekler, burada sizi görecekler, ona göre karar verecekler. Yani bu vakıf sizin için ve sizden sonraki öğrenciler için çok önemli.
Bizden sonrakileri nasıl olacak öğretmenim?
Çünkü bu vakfın ilk öğrencileri siz olacaksınız. Dolayısıyla eğer uygulamadan memnun kalırlarsa, sonuç iyi olursa bu uygulama devam edecek.
Tabii bugüne kadarki davranışlarınızdan dolayı büyük bir risk aldığımın farkındayım ama sizler benim çocuklarımsınız. Ben size inanıyorum. Benim yüzümü kara çıkarmayacağınızı biliyorum. Bu kursa layık öğrenciler gibi davranacağınıza söz verir misiniz? İşte benim çocuklarım.
Öğretmenim.
Ha söyle Şenay, ne var?
Ben demin herkesle beraber söz diye bağırdım ama...
Ne var bunda?
Ben bu bursa layık olmayabilirim. Yani ya ben söz vermesem de siz gelişmelere göre benim adıma karar verseniz.
Ben sana güveniyorum Şenaycığım. Otur yerine. Şimdi derse başlıyoruz. Açın kitaplarınızın 23. sayfasını. Aa, sağ ol. Hayırdır? Efendim?
Alo, Afet iyi günler. Ben Metin, hani kel olan. Karşı komşun canım. Uçaktayım. Bulutları görünce birden aklıma gözleriniz geldi. Ve arayayım dedim.
Ah Ruhi, ah.
Şahsım, ekibim ve Türk Hava Yolları adına iyi günler diliyorum. Ve rahat rahat konuşabiliriz. Nasıl olsa uçak da telefon parasını T.H.Y. ödüyor.
Merhaba Metin Bey, nasılsınız?
Nasıl fingir fingir bir ses? Bu cinnet. Ben bilirim. Bu kadının sesini biliyorum ben.
Afet Hanım biliyorsunuz benim ruh hastası bir karım var.
Bilmez olur muyum efendim?
O geldiğinden beri rahat rahat bir türlü görüşemiyoruz.
Öyle mi? Böyle düşündüğünüzü bilmiyordum. Sen bana baksana evladım. Siz beni aptal mı zannediyorsunuz? Söyle o ablana eğer dinliyorsa benim ne onun evliliğinde ne de başkasının evliliğinde gözüm yok. Eğer bir daha böyle taciz etmeye kalkarsanız savcılığa başvururum ona göre. Kocası onu 3 ay bekledi, 15 yıl beklemez. Benim deli damarımı attırmayın. Hadi.
İyi günler efendim.
İyi günler, buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
İyi günler, biz Modern Eğitim ve Geleceğe Hazırlık Vakfı'ndan geliyoruz. Okul müdürüyle görüşmek istiyoruz.
Aa, tabii ben sizi götürebilirim. Bu arada ben Afet Güçverir.
Memnun oldum efendim.
Ben de.
Memnun oldum.
Memnun oldum efendim.
Ben de efendim. Biz Bahar Hanım'la beraber başvuruda bulunmuştuk.
Evet, Afet Hanım sizden bahsettiler. Müdür beyin odasına sizi de çağıracaktık. Ne güzel oldu böyle gelir gelmez sizinle karşılaşmamız. Hep beraber görüşebiliriz.
Tabii, buyurun.
Eli kulağında neredeyse gelirler. Kaşlarımı da şöyle küçük Emrah gibi yapayım da iyice acısınlar bana. Gel.
Ah, size bahsettiğim vakıftan arkadaşlar geldi.
Aman efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun efendim, buyurun şöyle geçin. Buyurun hanımefendiciğim, beyefendiciğim buyurun. Buyurun efendim. Kusura bakmayın koltuğumuz biraz rahatsız ama elimizdeki imkanlarla ancak bu kadar oluyor. Afet Hanımcığım buyurun, buyurun lütfen.
Sizin eşyalarınız ne oldu Amil Bey?
Ah ah Afet Hanım sormayın başımıza gelenleri. Su parasını ödeyemediğimiz için her şeyimizi gelip haczettiler. Okulun harcı borcuna yetmiyor. Yani benim ceketime kadar her şeyimizi aldılar şerefsizim.
Bir okul müdürü için pahalı ceket kullandığınızı anladılar demek ki.
Bu genç ve güzel arkadaşları dinleyelim şimdi de. Afet Hanım sizin yaptıklarınızdan bahsedince gururdan gözlerim doldu şerefsizim. Memleketimizde sizin gibi insanlar oldukça sırtımız asla yere gelmez. <laughs>
Bütün sömürenlere rağmen.
Efendim biz vakıf olarak seçtiğimiz okullara iki alternatif sunuyoruz. Ya seçilen öğrenciler hafta sonları tanınmış profesörlerden ders alacaklar ya da okula maddi yardım yapacağız.
Okulları seçim konusunda serbest bırakıyoruz.
Tabii ki okulumuz için.
Biz hafta sonu derslerini tercih ederiz efendim.
Hayır efendim, olur böyle şey, ne münasebet. Okul dökülüyor. Dam bütçe gibi açık. Nasıl örteceğiz damı?
O sizin pek kaliteli su geçirmez pardüsleriniz var ya, onlardan örteriz üstüne. <laughs>
<laughs> Şaka bir yana sizin de alenen gördüğünüz gibi okulumuzun maddi yardıma ihtiyacı var.
Ek derse ihtiyacı var.
Maddi yardıma.
Ek derse ihtiyacı var.
Maddi yardıma.
Efendim o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben arkadaşları öğrencilerimizle tanıştırayım. O zaman kendileri karar versinler. Nasıl, uygun mudur?
Hay hay.
Peki, ben de amil sağlamsam o iş sizin yaramaz, haylaz, işe yaramaz öğrencilerinizin okula nasıl zarar verdiklerini gördükleri zaman maddi yardımı da nasıl yapacaklarını göreceksiniz.
O sizin öğrencileriniz dedikleriniz aynı zamanda sizin de öğrencileriniz, bu bir. Bu pırıl pırıl gençler her türlü yardımı hak ediyorlar. Bu iki. Eğer ben de Afet Güçverirsem bu çocuklar bu yardımı temin edeceklerdir. Bu da üç. Görüşürüz. Buyurun. Efendim çok özür dilerim bu içerideki konuşmalar için ama benim çocuklarımın derse ihtiyacı var. Şimdi siz de göreceksiniz bu çocuklar pırıl pırıl, disiplinli, eğitime aç çocuklardır. Buyurun, buyurun. İşte gurur duyduğum çocuklarımın sınıfı.
Bu mu öve öve bitiremediğiniz sınıf Afet Hanım?
Evet, bunların gerçekten de iyi bir derse ihtiyacı var.
Yazıklar olsun, hepinize yazıklar olsun.
Afet Hoca! Hoca değil oğlum, öğretmen!
Bu sınıfa ders verme seçeneği diye bir seçenek artık yok.
Evet, can güvenliğimiz için buradan bir an önce çıkmamız lazım. Bence de.
Evet.
Buyurun.
Verdiğiniz sözü tuttuğunuz için hepinize teşekkür ederim. Sizleri ücretsiz derse layık gördüğüm için aslında benim bir derse ihtiyacım varmış. Verdiğiniz bu ders için hepinize tek tek teşekkür ediyorum 11B. Ama bunu unutmayacağımı çok iyi bilin. Ve yeri geldiğinde bunu sizlere hatırlatacağım. Hiç unutturmayacağım.